Büşra Hoca ile resim dersine hoş geldiniz. Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü dersimizde banyo çizimi yapacağız. Kolay, herkesin çalışabileceği bir banyo çizeceğiz. Evet, ihtiyacım olan malzemelerim kurşun kalemim, çizim kalemim, silgim ve dağıtıcımı kullanacağım. Evet, öncelikle zemine yerleştireceğim. Dolabı çizerek başlayacağım. Alt dolabı. Tam kağıdımın ortasına şöyle lavabomu çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Bu lavabonun gidişine göre de zemini yerleştireceğim. Evet, şöyle. Şöyle bacaklarını ekliyorum. Çekmece için tam ikiye böleceğim. Şöyle. Siz de arzu ederseniz bu doğrultuda kendi dolabınızda tasarlayabilirsiniz. Evet, şuraya da mini bir sıvı sabunluk yapalım.
Evet, şöyle küçük bir raf ekledim. Üstünde de bir ayna var. Şöyle aynanın önüne diş fırçaları koyabiliriz. Evet, arkada onun yansımasını da çizeceğim. Evet, sonra musluğu unuttuk. Evet, şöyle bir musluk yaptık. Evet, yanına diğer aksesuarları eklemeden önce zeminimizi çizelim. Arka bacakların da yaklaşık olarak şu noktada olacağını düşünüyorum. Ve bir tık daha gerisinden zemin çizgimi çekiyorum. Tamamen düz çizgi çizerek de çalışmanıza devam edebilirsiniz. Yani sağlı sollu etrafı doldurabilirsiniz. Ama ben farklı bir açıdan bakmak istiyorum, değişik bir açı oluşturmak istiyorum derseniz mesela şuradan aşağı doğru bir çizgi çekip bu duvarımızı böyle de getirebiliriz. Olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum. Şuraya evet bir havluluk yapalım. İşin en eğlenceli kısmı burası. Yani banyoda bulunan aksesuarları ekleyeceğiz. Küçük detaylar çalışmamızı daha güzel hale getirecek.
İsterseniz elinize kağıdınızı, kaleminizi alıp banyoya giderek de çalışabilirsiniz. Şimdi buraya koyacağım şeyi yandan göreceğim. Buraya bir klozet yapmak istiyorum. Nereye kadar uzanacak onu ayarlamaya çalışıyorum şu an. Evet, şurada bitsin. Şu çizgilerimi daha sonra siliyorum. Şu an videomda hafif oynama var. Lütfen kusura bakmayın. Bu seferlik böyle oluyor. Teknik arızadan dolayı. Şu an gerçekten zor şartlar altında bu çizimi yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince sallamamaya çalışıyorum. <laughs> Rahat çalışamıyorum. Çünkü çekim yaptığım kolumuz kırılmış. Evet, şu alt tarafını da biraz daha geniş alıyorum. Evet. Şu gövdeyi biraz daha kalınlaştırabilirim. Evet, bu da sifon kapağını da yapalım. Evet. Şöyle önüne paspas da serelim. Evet, şuraya da serebiliriz. Şuraya bir tane çöp kovası yapalım. Dediğim gibi işi eğlenceli hale getiren buradaki detaylar.
Fırçamızı ekleyelim. Evet, başka neler yapabiliriz? Mesela şuraya bir tane havlu pan çizelim. Evet, bunun üstüne de bir havlu atabiliriz. Şöyle. Tabii doğal olarak arkadaki borular görünmeyecek. Evet, başka neler yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. Mesela şuraya bir çamaşır sepeti yapalım. Tabii arkadaki zeminin çizgisini siliyorsunuz yaptığınız her nesneden sonra. Evet, çamaşır sepetini de ekledik. Evet, şuraya da bir tane makine yapalım. Çamaşır makinesi. Evet, biraz daha irileştirmem lazım yukarı doğru.
Çalışmalarımı tamamen doğaçlama yapıyorum. Yani burada sizinle birlikte düşünerek bir şeyler çiziyorum. O yüzden silebilirim ya da değiştirebilirim. Bunu mazur görmenizi rica ediyorum. Evet, içine de şöyle çamaşır ekleyebiliriz. Hatta çalışıyormuş havası verebiliriz. Baloncuklar yapıp. Şöyle şurada da kapağı olsun. Evet, şimdiki makineler dokunmatik ama ben yine de güzel görünmesi için birkaç tane tuş ekleyeceğim. Evet, şuraları da siliyorum. Üstüne de şöyle bir deterjan koyalım. Evet, siz şu paspasın üstüne detaylar yapabilirsiniz. Süslemeler, farklı desenler çizebilirsiniz. Buna artı olarak şöyle zemine şuradan başlayalım. Şöyle fayans döşeyelim. Siz isterseniz yine üst kısma, mesela ortasına şöyle çizgi çekip buraya farklı bir şekilde fayans resmi yapıp alt tarafını ayrı renkte, üst tarafını ayrı renkte boyayabilirsiniz. Evet, geri kalanını sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Evet, son olarak da dağıtıcı kalemimi kullanacağım bazı yerlerde.
Evet, bu işimi kolaylaştırıyor. Evet, bu şekilde çalışmamızı tamamlamış olduk. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler için de faydalı ve eğlenceli olur. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.